Koşa koşa getirdin beni çiftlikten. İnsan gelme misafir var diye bir arar ya.
Ne yapayım? Son dakikada gelirsin de dışarı çıkarız diye düşündüm ama hiç.
Ha tabii. Ha, babam oradayken o kadar insanı atlatıp kaçacaktık öyle mi? Daha buharlaşmayı beceremiyorum. Azıcık sıcaklar artınca onu da deneriz ha?
<laughs> Zevzek. Öf. Yine geldik Kulova cehennemine. Masum. Ablacığım bir şey yapalım, tatile gidelim. Tekneye gidelim.
Kardeşin işe başlıyor.
Aa.
Sana yapabileceğim en büyük kıyak, otelde genel müdür yardımcısı olarak işe almak. Hiç olmazsa evden çıkarsın.
Sağ ol canım. Benim de işim gücüm yoktu, çalışacaktım.
İyi Figen'le o zaman çay, kahve, baklava, börek sen sürün evde hadi.
Ay tamam, üf, kapat konuyu. Sen tatili nasıl geçti onu söyle bakalım.
Daha da çok güzel bir kıza rastladım. Ve hayatımda hiç duymadığım kadar güzel bir kokusu vardı kızın.
Masum.
Ha.
Senin hayatında gittiğin herhangi bir yerde bir kıza rastlamadığın oldu mu bugüne kadar canım?
Yok ama bu başka.
Hadi ben yattım. Yorgunum. Sen de dağdan geldin. Uyu güzel güzel, tamam mı?
Tamam.
Hadi gidelim.
İyi geceler.
Kibar hediye. Sessiz, çilekeş hediye. Ne sahtekarsın sen. Ne düzenbazsınız hepiniz. Benden nefret ediyorsun biliyorum. Tek derdim bir oğlan doğurup işini sağlama almak. Oğlan doğurunca ne değişecek ha? Yine sen sen ben de ben olmayacağız mı? Hı? Geberip gitmeyeceğiz mi bu buz gibi evde? Kibar hediye.